Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Herkes Elçin Sango'yu çöp adam dizisiyle bekliyor ama şu an başka bir heyecan içinde. Ünlü oyuncu Elçin Sango, Kiralık Aşk dizisiyle şöhreti yıkılamıştı. Bu dizinin ardından farklı dizilerde ekranlara geldi. Ancak çarpışma dizisinden diğer dizilerden farklı olarak veda edince oyuncu büyük bir hüsran yaşadı. Son döyəm ismi fərqli proyellərdə anılan Sanqo'nun yeni bir çıxışı və yaklaşması, muhtemel bir başqa dizidə oynayacağını öyrənildi. Çöp adam isimli dizidə oynayan Elçin Sanqo, baş rollərini Engin Altan Düzyatan ilə paylaşıyor.